Merhaba arkadaşlar. Daha önce dövme bakımı nasıl yapılır diye bir video çekmiştim. Ama yenileme ihtiyacı duydum. İçinde eksiklerimin olduğunu düşündüğüm için. Bu saatten sonra bu videoyu dövme müşterilerime göstermeyi düşünüyorum. Şimdi daha önce ben şu şekilde çıktılar veriyordum. İşte aşamalar halinde yazdım. Daha önceki videomda da aynı şekildeydi bu. Fakat bunun çok yersiz olduğunu düşündüm daha sonrasında ve şu şekilde bir çıktı hazırladım. Bu çıktı da şöyle tutayım ki ekran görüntüsünü alabilin diye. Çünkü dövme yapmaya yeni başlayan arkadaşların da izlediğini bilerek. Çünkü bunu da soruyorsunuz bana. Her şeyi bana soruyorsunuz. O yüzden hepsini anlatayım. Artık bu şekilde ya fotoğrafını gönderiyorum WhatsApp'tan ya da kendisini çekmesini istiyorum. Zaten her dövme sonrası anlatıyorum ben. Hani nasıl yapılması gerekiyor diye. Şimdi yine yeni bir dövme yapmışız ve sonrasında nasıl işlem yapacağız falan onunla ilgili bir gözden geçirelim bakım sürecine. Sprosoft diye bir malzeme kullanan dövmeciler var. Çok pahalı olduğunu düşünüyorum ben ve müşterilerin onu çıkarmaya eğilimli olduğunu da duydum daha önce. O yüzden Sprosoft ben kullanmıyorum. Onun yerine Stretch kullanıyorum. Stretch zaten uzun süre kalmıyor derinin üzerinde. Kalması da sakıncalı zaten. Dövmeyi yaptıktan sonra vazelin ya da uyuşturucu krem ne kullanıyorsanız onu sürüyorsunuz temizledikten sonra. Daha sonra streci kapatıyoruz. Yapıyorum, ben yapıyorum gibi anlatayım. Dövme yaptıktan sonra streci kapatıyorum. Müşterinin yaklaşık 1 ya da 2 saat boyunca işte eve gidene kadar tozlu bir ortamda risk atmamak için kapatmasını istiyorum streçle. Daha sonra eve geldi. Streci çıkarıyor. Bir daha tekrar takmamak üzere, yani yapıştırmamak üzere. Güzelce temizliyor. Bunu evde hijyenik sabun varsa Activex ya da Protex hijyenik sabun. Bununla ve çeşme suyu eğer temizse, temiz olduğuna inanıyorsa, eğer temiz değilse de yani bulunduğu şehre göre değişiklik gösterebiliyor. İçme suyuyla güzelce durulaması gerekiyor. Ben bunu daha kolay olması için artık nasıl bir çözüm üretebilirim diye düşünürken bu şekilde steril plastik spreyler aldım. Ve içine hijyenik sıvı sabun ve içme suyu katarak müşteriye bu şekilde satıyorum. Ücretini en son söyleyeceğim. Yani bunu da sıkabilirsiniz ya da evde varsa dediğim gibi temizleyebilirsiniz. Temizledikten sonra üstünde hiçbir boya ya da kan kalıntısı kalmadığına emin olduktan sonra kremimizden azıcık, yani üstünü nemlendirecek kadar sürüyoruz. Ben yine Golden Arrow Tattoo'dan aldığım bu bakım kremlerini müşteriye öneriyorum. Kendim de bunları kullandım ve kokusu da çok güzel, bakımı da çok güzel, bilmiyorum. Ben sevdiğim için bunu kullanıyorum. Ama Optimus diye de bir krem var. Yine Golden Arrow'da satılıyor. Onu da alabilirsiniz. Farklı bir dövme bakım kreminiz varsa onu da kullanabilirsiniz. Ya da Bunlara muadil diyebileceğimiz eczanede satılan Bepantol merhem alabilirsiniz. Bepantol merhem dövme bakım kremi olmadığı süreçte öneriliyor. Ya da evinizde varsa kullanabilirsiniz dediğim gibi. İşlem aynı yani. Ama ben Plus'ını önermiyorum. Çünkü Plus'ı fazla hızlı kuruyor. Merhem yani yağlı olan kremin kullanılmasını öneriyorum. Pişik merhemi ve normal merhem olarak değişiyor. Onarıcı bakım merhemi olursa çok daha iyi olur ama bazen bunu bulmak zor oluyor. O zamanlarda da pişik merhemini önerdiğim oluyor yani yapabileceğim bir şey yok. Ama eğer dövmecinizde bu tarz dövme bakım kremleri satılıyorsa almanız daha sağlıklı. Ben yine bu şeyin içinde böyle tek kullanımlık diye satılıyor ama bunu 2-3 defa da kullanabilirsiniz, açıp temiz bir şekilde tuttuktan sonra kullanılabilir. Saf vazelin öneriyorum duş öncesi. Duşa girmeden önce ki bir gün, iki gün boyunca duşa girmezseniz dövme yapıldıktan sonra iyi olur. Ama yaz dönemleri bunu yapmak birazcık zor olduğu için duşa girerken ne kadar kısa tutarsanız duşu o kadar iyi ve üstünü çitilememeniz önemli dövmenin. Çünkü oraya bir ameliyat yapılmış, yani ameliyat olmuşsunuz gibi davranmanız gerekiyor ilk aşamada. Çok fazla böyle derinin buruşmasına sebep olacak kadar uzun süre duşta kalmamak gerekiyor. Çıktıktan sonra yani girerken saf vazelini sürüyoruz. Biraz kalın tabaka halinde. Amacımız burada vazelinle derinin üstünden suyun değip geçmesini sağlamak. Bu şekilde sürüyoruz, duşa giriyoruz. Çok sıcak olmayacak şekilde, dövmeyi yakmayacak şekilde duşumuzu aldıktan sonra çıkıyoruz ve yine vazelini temizliyoruz. Tekrar dövme bakım kremini kullanıyoruz. İyileşme süreci her kişinin birbirinden farklı. Yani bazılarının 10 günde kendini toparlıyor. Soyulmalar olmuyor. Bazılarında deli gibi kaşınıyor ve çok fazla soyulma oluyor. Bu bence ilk dövmelerde vücut daha dövmeyi tanımadığı için daha fazla oluyorken zamanla daha da normale dönüyor diye düşünüyorum. Yani kaşınması da normal, deri çıkması da normal. Hatta bu iyileştiğinin göstergesi. Bu yüzden endişelenmeyin ve çıkan o soyulma, yani soyulan derileri kendimiz kaldırmayacağız. Sadece yine hijyenik sabunla ve içme suyuyla güzelce orayı temizliyoruz. Ve bunu günde 1-2 defa yapsak iyi olur. Yani kremden önce kullanırsak çok iyi olur. Bunun aslında daha profesyonel hali var bu arada. Şu şekilde Optimus'un çok güzel bir temizleme köpüğü var. İçeriği şu şekilde işte Green Soap yazıyor. Yeşil sabun olarak geçiyor. Bunun mekanizması normal hani videolardan görüyorsunuz. Köpük halinde oluyor. Bu bittiği için hani göstermek için size koydum buraya.
Bunu müşteriye satma durumu birazcık daha zor çünkü müşteri bakımını aslında çok önemsemiyor. Aslında önemsenmesi gerekiyor. O yüzden ben bunlardan satma durumuna girmiyorum. Daha çok kendim alıp işte video çekiminde kullanıyorum ya da ara ara dövmeyi silerken kullanıyorum. Daha çok yine hijyenik sabun ve içme suyuyla yaptığım karışımı temizlemede kullanıyorum. Daha uygun fiyatlı ve aynı işi gördüğünü düşündüğüm için. Ama tabii ki siz yine dövmenizi çok önemsiyorsanız bu şekilde bir ürünü Golden Arrow Tattoo'dan alabilirsiniz. Hiç sorun yok. Yani Dragon Tattoo'da da var. Yani dövme sitelerinde bulabilirsiniz. Şimdi ben bu şekilde set yapma ihtiyacını niye hissettim? Bir kere zaten eczaneden yanlış krem alıyorsunuz sürekli. Eczanede iyi yönlendirilmediğinizi düşünüyorum. İşte diyorum ki bu krem değil diğeri olması gerekiyor ama ısrarla yok eczanedeki kişi bunu önerdi, eczacım bunu önerdi diye bir geri dönüş alıyorum. Bence eczacıların da kafası karışık. <laughs> Daha bilmiyorlar bence. Bu videoyu izlerlerse çok güzel olur. Yani merhem, yoğun olan, yağlı olanı önermeniz gerekiyor. O yüzden böyle dövme bakım kremi satma durumunda kaldım. Zaten çoğu dövmeci de satıyor. Yani amaç sadece işte doğru bakımı sağlamak. Bunu da yine işte temizleme için kullanmamız lazım. Daha önceki dövme bakım videomda çok fazla böyle hijyenik sabun ve içme suyuyla temizlenmesi gerektiğine değinmemişim. Bu bir eksiklik. Kendi bu eksikliği gördüğüm için dediğim gibi bu videoyu çekiyorum. Yine duş sonrası, öncesi ve yine dövmeniz iyileştikten sonra ara ara sürmek için saf vazelin de çok iyi olduğu için bu üçünü 30 liraya satıyorum. Yani set halinde. Set halinde almak zorunda değilsiniz. Eğer öyle olursa bu 10 lira, bu 20 lira, bu para değil yani, önemli değil bu. Toplu olarak işte 30 lira olsun diye anket yaptım. Daha doğrusu fiyatıyla alakalı. Beraber karar verdik. Şimdi dövme bakım sürecini önemseyenler ama iyi sonuç alamayanlar da var. Hiç önemsemeyip <laughs> harika dövmeleri olanlar da var. Hani ben vazelin sürdüm ya hiçbir şey olmadı falan diyenler oluyor. Bu tamamen vücudumuzun yağ oranıyla alakalı bir şey arkadaşlar. Yani ya da vücudumuzun dövmeyi ne kadar kabul ettiğiyle alakalı bir şey. Bunu çok yaşadım. Yani mesela bir çift geldi. Kız hiç aksatmadan bütün kremi kullanmış. Hiç aksatmamış dediğim gibi çok düzgün bir şekilde kullandığını söylüyor. Ama erkek ilk gün dışında hiç krem sürmediğini söylüyor. Ama dövmelere baktığımızda aynı boya, aynı malzemeyi kullanmama rağmen, yani aynı kalite boyayı kullanmama rağmen kızın dövmesi soluk duruyor. Erkeğinki esmer olmasına rağmen canlı duruyor.
Bu tarz şeyler olabilir. Bu dövmenizin solma durumu dövmecinizin kötü boya kullandığı anlamına gelmiyor. Bu işi profesyonel olarak yapıyorsa bir kişi, emin olun boyanın en iyisini almak zorunda. Düşündüğünüz kadar pahalı değil. Yani daha doğrusu boyalar pahalı ama kazancımız bunu sağladığı için asla düşük bütçeli bir şeye kaçmıyoruz. Yani olabildiğince iyisini alıyoruz. Hani bu konuda içiniz rahat olsun. Bu solma durumu derimiz iyileştikten sonra üstüne yeni bir deri tabakası geldiği için, dövme altı kaldığı için üst tabakanın kuru olması ile alakalı ya da ten renginizin çok koyu olmasıyla da bazen alakalı oluyor. Bu duruma çok takılmayın. Yani dövme eskir. Yani hiçbir zaman simsiyah kalmaz. Çok beyaz tenliyseniz ya da yağlı bir deriye sahipseniz dövmeniz canlı kalacaktır. Fakat bu demek değildir ki bakımı önemsemiyoruz. Tabii ki de bakım çok önemli. Bence dövme kadar %50, yani dövme yapımı %50 dövme bakımı önemli. Ne kadar iyi bakarsanız dövmenize o kadar canlı ve güzel durur. Olay şu zaten, yani orası dövmeyi yaptığımız alan düştüğümüzde hani kabuk bağlar ya, o şekilde vücut yabancı bir madde olduğunu fark edip atmaya çalışıyor olabildiğince. Siz bunu ne kadar nemli tutarsanız dövmeniz o kadar soyularak iyileşir. Yine bir soyulma söz konusu ama kuru kuru kabuk olmama durumunda olacak krem sürerseniz. Ve nemli olan deri güzel bir şekilde soyuluyor. Daha sonrasında yine canlı bir renk kalmış oluyor. Eğer siz bunu yapmazsanız vücut işte %70, %60'lık bir alanı atar kabuklandırıp ve dövmeniz soluk kalır. Yani alt tabakadaki boyalar kalır ama üst tabaka iyi bakılmadığı için, nemli tutulmadığı için tamamen çıkar. Bakımla alakalı başka? İyileşme süreci dediğim gibi bazılarında bir haftada iyiyken bazılarında da çok daha yani uzun sürüyor. 3 hafta falan, bir aya kadar iyileşmediği de oluyor. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Dokunduğunuzda kabarıklık var mı? Yani hala daha böyle parlak doku var mı? Ona bakarsınız. Eğer bu varsa dövmenizin üstünden rötuş geçme durumunu birazcık daha ertelemek gerekiyor. Çünkü çok daha fazla canınız acıyor. İyileşmemiş derinin üzerine tekrar işlem yapmak çok sağlıklı değil. Rötuş olayında da bazı dövmeciler rötuş garantisi veriyorken bazıları garanti vermiyor. Yani ben şöyle yapıyorum artık. İşlemi yaparken açtığım iğneyi size veriyorum. Giderken temizleyip steril bir şekilde kabında. Rötuşta aynı iğneyle geri gelmenizi istiyorum. Bu hem sorumluluk bilincini de geliştiriyor bence. Daha sonra ücretsiz bir şekilde ilk rötuşunuzu yapıyorum. Tabii parmak gibi, el gibi alanlarda, tutmayacak alanlarda sizi bilgilendiriyorum. Rötuş garantisi vermeyeceğimi.
Ona göre işlem yapıyoruz. Bazı dövmeciler de rötuş garantisi vermiyor. Yani tekrar üstünden işlem yapılacağında yine yeni bir malzeme açıyorsa ek ücret alıyor. Cüzi bir rakam alıyordur diye düşünüyorum. Çünkü kendi yaptığı dövme olduğu için cüzi bir rakam alınabilir. Düşünüyorum başka. Şöyle bir bakayım, kopya çekeyim. Ben burada şey yazdım. Yanlış bakım sonucu yapılacak olan rötuş işlemi malzeme ücreti karşılığında yapılacaktır dedim ama bunu yapmıyorum. Açıkçası bu münakaşaya girmek istemiyorum. Çünkü krem sürülmeyen deri, dövme çok belli olmasına rağmen müşteri ısrarla ben kremimi düzgün sürdüm ama yine de böyle oldu diyebiliyor. Hiç o konularda münakaşaya girmemek adına ben zaten başından diyorum ki rötuş ücretsiz ve yapacağız diyorum. Yani en azından ilk rötuş için bunu söylüyorum. Tekrar tekrar çıkma durumunda tabii ki de belli bir ücret alınması gerekiyor. Evet. Bakıyorum. Aynen. Ha. Kremi de vıcık vıcık sürmeyin arkadaşlar. Böyle sadece deriyi nemlendirecek kadar süreceğiz. Yani bu size küçük gelebilir. 30 milim bu. İdeal boyutta bir dövme, hani 5-10 santimetrelik bir dövme için hem rötuş için hem dövme bakım süreci için gayet yeterli bir oran bu. Ama siz böyle gereğinden fazla sürerseniz tabii ki de yetmez. O yüzden azıcık azıcık süreceksiniz. Hani fazla sürmenin bir de dezavantajı var. Kusma yapabilir. Yani oradaki alanın belli bir neme ihtiyacı var. Çok fazla böyle orası sıvı kalmamalı. Belli bir oranda olmalı. Baktığınızda parlaksa daha fazla sürmeyin. Bir de yaz dönemlere yine böyle fazla krem sürüldüğünde deride böyle ufak ufak sivilcelenmeler olduğu oluyor. Ben çok nadir yaşadım. Fakat oluyor. Endişelenmeyin. Yani çok küçük bir oranla da olsa alerjik reaksiyon gösterebiliyor deri. Yine işte sivilce olabilir bu. Boyanın rengiyle alakalı böyle grileşme mesela yaşadım ben bir kere. O da yani boyanın içindeki bir maddeye karşı olan alerjik bir reaksiyon olabilir. Bu binde bir yaşanan bir şey bu arada. Hani çok düşük bir ihtimal. İşlem yapıldıktan 2-3 hafta sonra alan kızarıyor ve daha sonrasında Fusidin krem sürülmesi gerekiyor bu sefer. Yani içindeki maddeyle alakalı bir şey ama dediğim gibi bu çok önemli bir şey değil. Çok nadir başınıza gelen bir şey. Ben de bir kere yaşadım yani. Öyle. Umarım dövme bakımıyla alakalı her şeye cevap vermişimdir. O zaman başka videolarda görüşürüz. Dövmeniz size şans getirsin. Umarım bağımlılık yapar ve devamını yaparız. Görüşürüz. Bay bay.